İzmir'de bir metroda arkadaşımız terlikleriyle, çıplak ayaklarıyla ve terlikleriyle metroya bindi, işçi kıyafetiyle ve kitap okudu. Normal yolculuğunu yapıyordu ve karşısında oturan bir bayan arkadaş da ona resmini çekip e, Instagram'a vermiş, o da, o da yayıldı. E, bir de abuk sabuk şeyler yazılmış işte. E, kız tavlamaya çalışıyordu, işte etkilemeye çalışıyor, bir de terliklerle oturmuş falan filan gibi. Onun üzerine bu sevgili dostumuz çok güzel bir bir şey yazdı. Arkadaşlar, fotoğraftaki kişi benim diyor ve hiç utanmıyorum karşımda oturan kıza veya çevremde hiç kimsenin namusuna bakmadığım için. Evet, bence birçok zengin biri değilim. Hatta ilkokul altı terkim. Annem babam ayrı ama ben toplumun huzurunu kaçıran bir soytarı olmadığım için utanmıyorum. Çalmıyorum, çalışarak para kazanıyorum. Param yettiğince kitap almaya, kütüphaneye gitmeye çalışıyorum. Çok utanıyorum böyle bir insan olduğum için. Elbisem kirli, terliğim bindiğim metroya uygun değil. Zihnimi kirletmiyorum, utanıyorum. Ama her ne olursa olsun bana kitaplar böyle olmayı öğretti, insan olmayı. Hayvanlaşıp çevremi kirletmiyorum, üzgünüm, utanıyorum.
Adım Ali Uçar. Doğma büyüme İzmirliyim. Aslen Mardinliyim. Ben beş yaşındayken, en küçük kardeşim bebekken e, babam ve annem ayrıldı. Bir daha hiç görmedim. altıncı sınıfı niye bıraktım? Ortaokul elbisem yoktu. Defterim vardı, kitabım yoktu. Utanırdım. Her seferinde öğretmenimi atlatırdım. Yarın alacağız. Ertesi gün alacağız. Bir hafta sonra alacağız. Hep böyle hayatım hep bu şekilde geçti. Ama hiçbir zaman okumayı asla ve asla bırakmadım. Her zaman okudum. Her zaman yanımda kitap barındırdım. Paramın yettiğince kitap almaya, kütüphaneye gitmeye, öğrenmeye, hayattan kopmamaya, hep bir şeyler öğrenmeye çabaladım. Bu şekilde yaşadım.